Tefsir yöntemleri ve ekolleri üzerinde duralım. Tefsir yöntemleri dirayet tefsir yöntemi, dirayet tefsir yöntemi olmak üzere iki yönteme ayrılmıştır. Ekollerine bakacak olursak klasik tefsir ekolleri ve çağdaş tefsir ekolleri olmak üzere ikiye ayırmış olmamız gerekiyor. Burada rivayet tefsiri, yani Peygamber Efendimiz'den ayetlerle ilgili yapılmış olan izahatları önceleyen bir yöntemdir. Rivayet tefsiri mesela Hz. Peygamber'in sünneti ve selefin açıklamalarıyla tefsir etmektedir. Rivayet tefsirinin tarihi gelişimine şöyle bakacak olursak, rivayet tefsirinin tarihinde ilk bahsedilmesi gereken malzeme tabii ki peygamberin tefsiridir. Rivayet tefsir yöntemine ilişkin uygulamalar Kur'an'ı Kur'an'la tefsiri, Kur'an'ı rivayetiyle tefsiri, Hazreti Peygamber'in tefsiri şeklinde izah etmek mümkündür. Mesela sahabenin tefsiri önemli. Kur'an tefsiri açısından sahabe peygamberden sonra gelen <clears throat> en önemli tabakayı oluşturuyor. Onun dışında tabiinin tefsiri ki Arap dili açısından da ele alınmıştır ama nakiller itibariyle tabiinin tefsiri esas alınmıştır. Rivayet tefsirinin zaaf noktası nedir? Burada tefsirde uydurma haberlerin özellikle çok olmuş olması nedeniyle rivayet tefsirlerinde sıkıntılar olmuştur. Ve isnatların hafzedilerek sadece metinlerin yer almış olması, İsrailiyata dair haberlerin tefsire karışmış olmasıdır. Burada rivayet tefsiriyle ilgili en önemli eserler Taberi'nin tefsiri, yine burada Semarkandi'nin tefsiri, yine Bagavi'nin tefsiri, İbn Kesir'in tefsiri, Suyuti'nin tefsiri, bunlar gördüğünüz gibi tamamen rivayet tefsirleridir. Bu rivayet tefsirlerinden soru çıkabilir arkadaşlar. Gelelim rivayet tefsirlerine. Rivayet tefsirin dirayet tefsiri ise rivayet tefsirinden ayıran en önemli özelliği müfessirin çeşitli yollarla elde ettiği bilgi ve birikimiz neticesinde oluşan kanaatine yer vermiş olmasıdır. Dirayet müfessirin nasların desteğiyle ortaya koyduğu yorumunu Kur'an'ın lafızlarının zahiri manalarına, Kur'an'ın bütünlüğüne, sahih rivayetlere ters düşüp düşmediğine dikkat etmiş olmasıdır. Böylelikle <clears throat> dirayet tefsiri bir rey tefsiridir. Yani akli tefsir de adı verilmektedir. Yani rivayet tefsirinin esaslarını şöyle dile getirdiğimizde müteşabih alana ait hususların farkında olmak, yorumlarında delil ve karineye dayanmış olması, mezhep taassubundan uzak olmuş olması gerekir. Delilsiz olarak Allah'ın muradı konusunda kesin bir yargıya varılmamış olması gerekir. Çok en meşhur dirayet tefsiri başta Zemahşeri'nin <clears throat> tefsiri Keşşaf mesela, değil mi? Yine Fahrettin Razi'nin Mefatihul Gayb mesela. Felsefi tefsiri. Bunlar Hak Dili, Kur'an Dili, Elmalılı Hamdi Yazır. Bunlar da gördüğünüz gibi dirayet tefsirleridir arkadaşlar. Burada <clears throat> ekoller üzerine durucu olursa klasik ekoller, yani bunu mezhebi veyahut da kelami tefsir ekolleri de diyebiliriz. Kelami tefsir konusunda en öne çıkan mesela ehl-i sünnet kelam ekolleri var mesela. Ehl-i sünnetin kelami tefsir dediğimiz zaman İmam Maturidi'nin Tevilatul Kur'an mesela, değil mi? Şu an tercüme de edildi Türkçe'ye. Kelami tefsirdir. Yine Mutezile'nin işte Zemahşeri'nin Keşşafı burada Mutezili bir tefsir örnek olarak verilebilir. Şia'nın mesela tefsirine ise El-Mizan. Mesela Allame Tabatabai, Ayetullah Tabatabai'nin hazırlamış olduğu tefsir Şii özellikler arz eder. Özellikle harici tefsirler ise İtfiyiş'in 13 ciltlik yazmış olduğu tefsir, İbaziye koluna mensup olduğunu biliyoruz. İşaret tefsirler ise tasavvufi tefsirler de adı verilmektedir. Haliyle bu konuda ilk yazılmış olan tasavvuf tefsiri nedir? Tusteri'dir. Mesela bugün İsmail Hakkı Bursevi'nin Ruhul Beyan adlı eser haliyle işari tefsir olma özelliğine sahiptir. Fıkhi tefsir ekolü olaraktan ele alınmış fıkhi tefsirler de vardır. Kurtubi'nin tefsiri gibi. <clears throat> Bunun dışında çağdaş tefsir ekolleri var. Mesela 19. yüzyıl sonrası gelişen bu akımlara çağdaş tefsir ekolleri denilmektedir. Konulu tefsir ekolleri var mesela. Kur'an'daki bir konuyu Kur'an'ın temel hedef ve ilkelerine uygun bir biçimde belli usuller çerçevesi içerisinde bütüncül olarak araştırıp ortaya koyma yöntemini dile getirmektedirler. Bu konulu tefsirlerden mesela neler var? Müslim'in Mustafa ve Mebasihil tefsiri, bunun dışında Kur'an-ı Kerim'le ilgili yeni yapılmış çalışmalar, En eski olaraktan yine Tefsirül Mevzu'i vel Menhecül Hak fi Hidayetil Hak gibi Hicazi'nin konulu tefsirler, yani içtimai tefsirler mesela sorulabilir. İçtimai tefsirin öncüsü diye kabul ettiğimiz Mısır'da ilk temsilcisi Muhammed Abduh'tur mesela. Tefsirul Menar <clears throat> adlı tefsiri vardır. Reşit Rıza ile birlikte talebesi, birlikte hazırladıkları bir çalışma Muhammed Abduh'un. Yine Mısırlı müfessir Seyyid Kutup da içtimai tefsirin öncüsü olarak kabul edilmektedir. Bilimsel tefsirler var mesela, değil mi? Bilimsel tefsirlerin en önemli tarihsel anlamdaki tarihte bilimsel tefsirin en önemli şahsiyeti Gazali olduğunu görüyoruz. Fahrettin Razi'nin olduğunu görüyoruz. Yine Osmanlılar zamanında ise Ahmet Muhtar Paşa'nın olduğunu görüyoruz. Bilimsel tefsir ekolü özellikle 20. yüzyılda Mısırlı Tantavi Cevheri tarafından zirveye ulaştırılmıştır. Tantavi'nin 25 ciltlik bilimsel bir tefsiri vardır. Evet, çağdaş tefsirle ilgili de yeni çalışmalar vardır ve bu çalışmaları da sizlerle paylaşmış olduk. Arkadaşlar görüşmek üzere.